İşte dinin yanlış anlaşılması bunların yaptığıdır. Başka bir şey değil. Said Nursi'de de bu var. Yani aslında Fethullah Gülen'le Said Nursi arasında hiçbir fark yok. Fethullah Gülen Said Nursi'nin son temsilcisidir. Bazıları arayı ayırmaya çalışıyorlar. Kardeşim, dürüst olmak lazım. Dürüst olmak lazım. Bak şimdi Said Nursi'de de şöyle bir ifade var. Burhan Bey, yanlış hatırlarsam sen şey yap, tavsiye et. Şimdi ben bazen cümleleri karıştırabiliyorum. Şimdi diyor ki Hazreti İsa'nın dini hakikisi hakim olacak. Müslümanlar ona omuz verecekler. Öyle değil mi cümle? Yani bu manası bu. Ahir zamanda İsa Aleyhisselam'ın dini hakikisi hakim olacak. Müslümanlar ona omuz verecekler. Omuz verdiğiniz zaman neyin ayakta durmasına şey yapacaksınız? İşte misyonun bir parçası olmak bu demek. Said Nursi öyle söylüyor, Fethullah Gülen de böyle söylüyor. Hı? Ha, İsevi Müslümanlar ifadesi de kullanılıyor. O da ne demekse. Kendi kafalarına göre din uyduruyorlar. Şimdi bizim sitemizdeki Risale-i Nur tartışmalarına bakın. Belki 2000 sayfadan daha fazladır. Onlara sürekli şunu sordum. Size göre Allah'ın son kitabı Said Nursi'nin kitabı mı diye sordum. Değildir diyen olmadı şu ana kadar. Oldu mu, hatırlıyor musun? Olmadı. Ve Kur'an-ı Kerim'le ilgili söyledikleri nedir? Meal dediğiniz kitaplara mı bakacağız? Kur'an'a mı bakacağız diyemedikleri için böyle söylüyorlar. Tamam mı? Onun için yurtlarında Kur'an'ın okunmasını yasaklıyorlar. Mealin okunmasını. Şimdi ben Almanların organizasyonuyla Roma'ya gitmiştim. Roma'da bu cemaatin diyalog merkezi var. O merkezi ziyaret ettim. Orada iki tane genç vardı. Sonra o Almanlar organize ettiği için bütün Katolik kilisesinin bütün kapıları bize açıldı. Papa'nın bir mektubu geldi görüşmek için. Yani bir mektubun içeriğini ben oradakilere sordum. Tabii Türkçe olmadığı için dedim ki yani ne, bunda görüşecek miyiz? Hayır dediler. Hoş geldin demek için yazmıştı bu mektup. Yani görüştüğümüz zaman sadece hoş geldin diyecekmiş. Oturup konuşmayacakmışız. Dedim kusura bakmayın, hoş geldin diyecek adam otele gelir, bana burada hoş geldin der. Tabii.
Yani izzetini, şerefini koruyacaksın sen. Sen oraya bir Müslüman hoca olarak gidiyorsun. Öyle gidip de bir misyonun parçası olamazsın. Kusura bakmayın gelmem dedim. Ama oturup konuşacağız diyorsa gelirim dedim. Yok dediler, konuşma yok. Sadece hoş geldin. O zaman kendi gelsin dedim. Ama onun dışındaki bütün kardinallerle görüştük. Başbakanıyla görüştük. Bu şey başbakanla görüşeceğimiz zaten onlar da duymuşlar o diyalog merkezindekiler. Hatta bizim büyükelçi de o bize uygulanan protokola şaşırmış. Hocam sen çok özel bir misafir olarak gelmişsin, bu nasıl oldu falan dedi. Bilmiyorum, Almanlar yapmış, benim haberim yok dedim. Tübingen Üniversitesi'nin organizasyonuydu. Şimdi o şeyler, o diyalog merkezindeki o iki kişi de benimle beraber o başbakana geldi, Vatikan Başbakanı'na geldiler. Orada başbakanın bana açık ve net olarak söylediği söz şudur. Siz Kur'an'a uyduğunuz sürece sizinle diyalog olmaz. Açık ve net. Şimdi Fethullah Hoca'nın oradaki temsilciler diyor ki bu bizim başkanımız diyor. Başkanımız dediği kişi açıkça diyor ki bana, siz Kur'an'a uyduğunuz sürece sizinle diyalog olmaz. O zaman misyonun bir parçası olmak bunu gerektirir zaten. Kur'an'ı kabul ediyorsan misyonun bir parçası olmazsın ki. Ondan sonra bana şunu da söyledi o başbakan. Jean-Louis Pierre Turan. O zaman oyduydu yani. Dedi ki sen bize müşrik diyorsun dedi. Gerçekten öyle yani, her yerde Katoliklere diyorum ki siz müşriksiniz diyor. Her toplantıda. Çünkü şirk onlarda da en büyük günah. Şimdi Allah'a da papa diyorsunuz, papaya da papa diyorsunuz. O gökteki babanız, burada yerdeki babanız. Bu şirk değildir de nedir diyorum. Seslerini çıkaramıyorlar. Demek ki ona da gitmiş bu şey. Sen bize, çünkü orada sadece beni muhatap aldı. Orada Tübingen Üniversitesi'nde de dünya kadar adam vardı. Ama benimle konuştu sürekli.
O konuşma kayıtları kaybedildi. Kaybedilmeseydi yer yerinden oynardı. Bugün hala dünya onu konuşuyor olurdu. O ayrıntılar uzun uzun anlatılması gereken şey. Şimdi hatta bizim büyükelçi beni uyardı. Hocam dedi, bu adam dedi, her ne kadar Papa'dan sonra geliyor gözükse de Papa'dan daha etkili bir kişidir dedi. Aman dikkat et dedi. Bir de 15 yıl Dışişleri Bakanlığı yapmıştır. Çok usta bir diplomattır dedi. Şimdi orada işte sen bize müşrik diyorsun dedi. İşte başladı müşrik olmadıklarını anlatmaya, ben güldüm, devam edemedi. Gülünce devam edemedi. Çünkü daha önce neler söylediğimi duymuş demek ki. Ama siz Kur'an'a uyduğunuz sürece sizinle diyalog olmaz dedikten sonra ben tabii biliyorsun hiç sinirlenmem orada. Bana bak dedim. Asıl biz Kur'an'a uymazsak bizimle diyalog yapamazsınız dedim. Epeyce ayet anlattım, okudum. Hatta işte resimler olacak ki görediniz. Bir heyecanlandı, koltuğunu duvara kadar şey yaptı, duvara dayanarak şöyle dedi. Yani bulunduğu yerden duvara kadar koltuk kaydı. Tabii dedi, sizinle diyalog yapmayıp da kimle yapacağız? Avrupa'nın ikinci büyük dini haline geldiniz dedi. Olay bu. Misyonun bir parçası. Tabii Kur'an'a uymamayı taahhüt edince misyonun bir parçası olursun. Başka hiçbir şey olamazsın zaten. Bakın ben bunu bugünlerden dolayı konuşmuyorum. Aracılık ve Şirk kitabını açın. O kitabın asıl yazılma sebebi Fethullah Gülen'dir. Ve yazdığım zaman piyasaya hiç çıkmadan doğrudan ona göndermişimdir ilk nüshayı. Ya gayet iyi biliyorsunuz. Bizim öyle şeyler, bizi çok iyi biliyorsunuz ki siyasiler bizi desteklemez. Çok iyi biliyorsunuz ki zenginler bizi desteklemez. Çok iyi biliyorsunuz ki cemaatler bizi desteklemez. Tarikatlar desteklemez. Ya Allah rızası için yapıyorsan dünyanın en güçlü adamı sensin. Senden daha güçlü ikinci bir adam yoktur. Bitti. Cenab-ı Hakk'a güvenip dayanan adamdan daha güçlü adam olur mu yeryüzünde? Elhamdülillah. Allahü Teala bunların hiçbirine de muhtaç etmedi şu ana kadar. Bakın bizim vakfımızın binası 3 kere elimizden alındı.
3 kere elimizden alındı. Niye? Ya bu mücadeleyi vermek öyle kolay mı? Verirsen bedelini ödeyeceksin kardeşim. Elhamdülillah ödedik şu ana kadar.
Hangi tarihlerde hocam alındı ortalama?
Neyse, tarihler önemli değil. Şimdi yani ne yaparlarsa <laughs> yapsınlar, ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuhu. Kim Cenab-ı Hakk'a güvenir dayanırsa Allah ona yeter. Ben şimdi burada cemaatteki kişilere şunu söyleyeyim. Allah rızası için bakın. Ben onların yaptıkları çalışmaları hafife almıyorum. Dünyanın her tarafında okullar açmışlar. Çok da güzel organizasyonları var. Türkiye'de de çok güzel organizasyonları var. Ama içeriği boş. Başkaları dolduruyor bu içeriği. Fethullah Hoca ile yapmış olduğumuz bir protokoldan bahsettim size daha önce. Kendisine şunu söyledim. Bakın 115 ülkede yapılandığınızdan bahsediyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Gelin Kur'an ve fıtrat temelli insanlara davette bulunun. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de belirlediği İslam dinini tüm dünyaya hakim kılma misyonunu siz yerine getirin dedim. Onda çok hoşuna gitti. Onun talebi üzerine bir şey yaptık. Bir ortak metin hazırladık. İmzasızdır yalnız. Bilmiyorum metin olarak yayınlandı mı internette? Olmadı galiba, değil mi? Yayınlanmadıysa onu yayınlayalım metin olarak. Bizim isteğimiz, ben şahsen yarın Cenab-ı Hak huzurunda Fethullah Hoca'nın kötü duruma düşmesini asla istemem. Onun cemaatinden hiç kimsenin de kötü duruma düşmesini istemem. Bu yaptıkları şeyin dünyalarını da ahiretten de kendileri için mamur edecek hale gelmesini isterim. Öyle kolay mı? Yani herkese karşı çıkacaksınız. Tarikatına karşı, cemaatine. Şimdi bana diyorlar ki hocam sen kimse seni sevmiyor. Yok canım diyorum, yalan söylüyorsunuz. Bizi bir tarikatlar sevmez, bir cemaatler sevmez, bir gelenekçiler sevmez, bir de yenilikçiler sevmez. Onun dışında herkes sever. Canım siyasiler de onlardan bir tanesidir. Ya gelenekçidir, ya yenilikçidir, ya tarikatçıdır, ya şudur ya da budur. Evet, şimdi sevenler de destek olmaktan korkuyorlar. Çünkü Abdülaziz Hoca'nın yanında olmanın bedeli var. Onu ödemek istemezsen orada onun yanında olmak istemezsin. Vallahi kimsenin bizim yanımızda olmasını istemiyoruz. Allah'ın kitabının yanında olsunlar. Biz de orada olalım. Evet. Peki. Allah hepinizden razı olsun.